Şu anki yeni nesil dinden soğuyor. Bir kısmı ateist oluyor, bir kısmı deist, Hristiyan olan da var. Peki şimdi soruyorum, neden? Çünkü onlara Kur'an değil, çelişkilerle dolu rivayetler anlatıldı. Bakın, Yahudiler ve Hristiyanlar peygamberlerini yüceltmek için çeşitli mucizeler uydurdu. O mucizelerin neler olduklarını zaten biliyorsunuz. Gereksiz video uzatmak istemiyorum. İşte Araplar da bundan geri kalmadı. Bizim peygamberimiz parmaklarından ırmaklar akıttı. İneği sağdı, o inek veya koyun sağdı, yüzlerce kişi doydu. Oturduğu sofrada yemek hiç bitmedi vesaire vesaire. Ama aynı kaynaklar diyor ki peygamber açlıktan karnına taş bağlardı. Eğer bu mucizeler gerçekse neden karnına taş bağlasın? Açlıktan. İşte hadislerin getirdiği çelişki bu. Ve bunun gibi yüzlerce çelişki var. Ve gençler bu tutarsızlıkları görüp bu mu din deyip dinden soğuyorlar. Ama Kur'an öyle değil. Kur'an peygamberi mucize makinesi olarak değil, gerçek bir önder, bir insan olarak tanımlar. Onun asıl mucizesi Kur'an'dır. Onun azmidir, bu din uğruna verdiği savaştır. Fedakarlığıdır, sevgisidir, merhametidir, dürüstlüğüdür. Peygamberi yücelten şey işte bu insanlığı ve bu gayretidir. O yüzden artık süslemeleri bırakın. Hadislerin çelişkili mucizeleriyle değil, Kur'an'ın anlattığı peygamberle bu dini anlatın. Çünkü gerçek olan, zansız olan tek şey Kur'an'dır. Selametle.